Sayın Medya T V takipçileri, bugün Milli Kuvvetler Caddesi'ndeyiz. Milli Kuvvetler Caddesi'nin yenilenmesi hakkında esnafımız ne düşünüyor? Vatandaşlarımızın bu konu hakkındaki görüşlerini gelin hep birlikte dinleyelim. Öncelikle merhabalar. Milli Kuvvetler Caddesi'nin yenilenmesi hakkındaki düşünceleriniz neler? Bir esnaf olarak herhangi bir e, zararınız var mı müşteriler konusunda?
Ya mutlaka var. Çünkü e, yol ister istemez toz, pislik içinde. Yani her gün toz, küngü oluyor. Müş- Müşterilerin gelip geçmeleri mutlaka sıkıntı oluyor. Bize zararı da var yani. Tam çalışma açısından çok iyi, güzel, yenilenmesi çok güzel bir şey ama şu an için daha da uzarsa bizim için sıkıntılı yani.
Peki trafiğe açılacağı söyleniyor. Bu konu hakkındaki düşünceniz neler? Kapalı olmalı mı, olmamalı mı?
Bence trafiğe kapalı olması daha iyi. Yani en azından esnaf daha rahat iş yapar. Herkes halk da daha rahat gelip geçer yani. Daha iyi, güzel olur.
Milli Kuvvetler Caddesi'nin yenilenmesi hakkında ne düşünüyorsunuz bir vatandaş olarak?
Vallahi iyi, öyle düşünmüşler, iyi düşünüyoruz yani.
Peki trafiğe kapanmalı mı sizce?
İnşallah. Kapanmalı tabii. Açık olmaması lazım.
Milli Kuvvetler Caddesi gördüğünüz üzere yenileniyor. Bu konu hakkında esnaf olarak düşünceleriniz neler?
Yenilenmesi güzel tabii de e, şimdi esnafları bayağı etkiliyor. En kısa sürede bitmesi en hayırlısı olacak gibi. Tabii yenilenmesini biz de uygun gördük. Asfalt olacak diyor bazı kişiler, tam bilmiyoruz ama e, belli saatlerde kapanacakmış herhalde. Halk arasında öyle söyleniyor. Belli saatlerde kapanırsa e, iş bakımından belki hızlanabilir, daha iyi olabilir yani. O yüzden şu an tam bir şey diyemiyorum ama en kısa sürede bitmesi bizim için en hayırlısı.
Yani yolların yapılması değil de öncelik olarak farklı ihtiyaçların önceliğe konulması daha iyi olabilirdi.
Trafiğe kapanma durumu sizce nasıl değerlendirilmeli?
Sıkıntı. Çok sıkıntı.
Kapanmalı mı, kapanmalı mı?
Kapanmamalı tabii ki. E, buradan gelen araçlar T T M zaten felç oluyor. Biliyorsunuz ki e, buradan da felç olacağına göre bunları düşünmeleri gerekiyordu. Bilmiyorum, pek <laughs> memnun değiliz açıkçası bu durumdan.
Milli Kuvvetler Caddesi yenileniyor gördüğünüz gibi. Esnaf olarak sizin bu konu hakkında düşünceleriniz neler?
Yani şimdi şöyle açıkçası e, çok uzun sürdü öncelikle. Şimdi gördüğünüz gibi bizim dondurmamız şu anda Leş, toz içerisinde. Ee, gördüğünüz gibi burayı sabah çöp bırakmışlar. Yani bir nevi biraz şikayetçiyiz biz açıkçası, yalan yok. Sabah ben kendim aldım bu çöp tenekesini buradan. Tamamen kendi açımdan, kendi dükkanımız açısından söyleyeyim. Yani bu kadar uzun sürmesi çok hoş bir şey değil. Hani dediler başta kırk gün sürecek gibi ama, ama burası mı kırk gün, orası mı kırk gün, yoksa toplamda mı kırk gün? Yani işte gelelim normal düzene. Şimdi parke taşları <laughs> bence buraya hiç olmadı. Yol kısaldı, küçüldü. Ne bileyim yani açıkçası çok meşakkatli bir iş oldu böyle. Yani pek de memnun değiliz açıkçası. Yani ben hem kendi şahsi açımdan hem de kendi dükkanımız açısından söyleyeyim. Çok da fazla memnun değiliz yani.
Peki trafiğe kapalı ya da açık olması durumu hakkında ne, ne düşünüyorsunuz?
Şimdi tabii ki mesela biz buraya mal indirmeye çalışıyoruz. Çok zor, kendi motorumu koyuyorum buraya ki hani aracım geldiğinde çekip rahatça mal indirebileyim. Bu zaten normalde de böyleydi. Ama şu anki tadilattan dolayı iyice zorlaştı bizim işimiz. Hani trafik akışı yani işte geçenlerde bir burası kapalıydı. Tamamen bizim işlerimizi aksattı. Ama işte gel gelelim inşallah daha güzel olur ya.
Ben uzun zamandır Milli Kuvvetler Caddesi'ne gelmiyordum. Burada değildim. Geldim ve şu görüntüyle karşılaştım. Sorduğumda bana yol yenileniyor denildi. Yani yol niye yenilenir? Bu büyük bir soru işareti benim kafamda. Aha evet, şurada bir şeyler görüyorum. Altyapıyla da ilgili olduğunu düşünüyorum ama altyapı için kocaman Milli Kuvvetler Caddesi bu hale getirilemez. Böyle bir şey yok yani. Böyle bir şey yok. Bu benim param. Senin paran. Kameraman arkadaşımın parası. Ne hakla bunu bu şekilde sokaklara, taşlara, kaldırımlara harcayabiliyorlar? Kimden izin alıyorlar bunu yapmak için? Eski bir şey olur, eskiyi yenilersiniz. Burada eski bir şey yok. Güzelim Milli Kuvvetler Caddesi şu hale gelmiş. Esnaf perişan. Ben söyleyecek söz bulamıyorum.
Teyzeciğim merhabalar. Milli Kuvvetler Caddesi'nin yenilenmesi hakkında ne düşünüyorsunuz acaba?
Ne düşüneyim bu yaştan sonra oğlum? Aha günüm geldi geçti benim. Ne düşüneyim? Bunlara, bunlara düşünüyorum. Ne düşüneyim başka?
Peki sizce trafiğe kapanmalı mı burası?
Kapansa iyi olur ama bilmiyorum.
Yapılan hizmetler çok güzel. Allah razı olsun. Baksana. Efendim her şeyle ilgileniyorlar. Demin ki arkadaşlar başkandı. Birebir halkın arasına girmiş. Vatandaşın dertleriyle, sorunlarıyla ilgileniyor. Burada olan bu probleme dahi başkan olarak eksik olmaz. Her şeye el atıyorlar. Bir sorunuz olursa kapımızı çalın. yirmi dört saat kapımız açıktır diyorlar. Daha ne yapsınlar?
Peki trafiğe kapalı ya da açık olması durumu sizce ne olması gerekiyor?
Onu, onu artık Toplum vereceği bir karardır. Bana göre açık da olsa olur, kapalı da olur. Önemli olan burası Milli Kuvvetler'in lokomotif caddesi buradır. Güzelleşmesi, efendim Balıkesir'e layık bir cadde haline gelmesi bizler için gurur verici bir şey. Ben bunlar yapılan işlerle iftihar ediyorum. Çok güzel bir şey. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Tek buradan araç geçmesinin bir faydası yok. Çift yönlü olsun, bir tane bir tarafı araca açık olsun dedim. Yani park yeri olsun dedim. Park yeri olmadan buranın trafiğe açılmasının bir anlamı yok. Yani yapılmasının dedim bilmiyorum niye yapıldı ama bir şey anlamayacağız galiba bundan. Yani pek ben iyi olduğunu düşünmüyorum. Biz buraya park yeri istiyorduk. Park yeri olsaydı bir araç dursun, bizden alışveriş yapsın. Şimdi diyelim ki bu ortada kaldı, buralar kapandı. Giden aracın bir tanesi arıza yaptı. Ne yapacağız? Çekici mi çağıracağız? Nasıl çağıracaksın? Çekici sırada, konvoyda kaldı. Yani bir park yeri olsa olurdu. Park yeri olmadığı için ben pek iyi olduğunu düşünmüyorum. Ha, bizim açımızdan burası zaten genişti. Ha, değişiklik şöyle, yenilenme olayı güzel. Yenilenme olayında bir sıkıntımız yok. Yenileme güzel, yenile iyi. Ama işte bu park olayından dolayı pek memnun değilim ben. Toz sopa şimdiye kadar yani çok etkilendim. Bir de benim vitrinde kırıldı. Kepçe kırdı. Şimdiye kadar bitecekti. Gecikti biraz. Bir ay oluyor üç gün sonra. Daha önce bitmesi lazımdı. Yani bu bir şey değil. Pazar çalışmıyorlar, cumartesi çalışmıyorlar, akşam çalışmıyorlar, gece çalışmıyorlar. Olmaz yani. Hem burayı bitirmeden oraya başladılar bir de. E burasını kazdınız, orayı kazdınız. E burayı bitirin, ondan sonra orayı kazın. E niye o zaman burayı yaparken orayı da yapmadınız? Bir de öyle bir şey var.
Milli Kuvvetler Caddesi'nin yenilenmesi hakkında ne düşünüyorsunuz acaba bir vatandaş olarak?
Sanki her sene aynı muhabbet gibi ya. Sürekli yazın böyle söküyorlar, dağıtıyorlar. Ondan sonra toplamaya çalışıyorlar. Ortalık toz toprak, engelli parkuru gibi ya.
Peki trafiğe kapanmalı mı, kapanmalı mı sizce?
Trafiğe kapanmasa da olur sanki ya. Ha, çok araçlara engel olduğunu düşünmüyorum.
Kapansa da olur, kapanmasa da olur. Niye öyle? E, çünkü bankalar çok burada. Mecbur karşılığında açık olması daha iyi. Açık olması daha iyi. Müşteri, esnafın ayakkabı gelip alışı, efendim onu alışveriş, bu alışveriş e, açık olsa daha iyi olacak.
Öncelikle kendimi tanıtayım ben. Ee, ben Balıkesir Üniversitesi Turizm Fakültesi'nde öğrenciyim. İsmim Ataberk. Ya bu yaptıkları şey biraz göz boyamak, aşırı gereksiz bir şey. Hani her sene kaldırımlar tekrar baştan yapılır ya. O tarz bir gösteriş. Başka hiçbir amacı yok bence. Çünkü ne yaptıklarına dair kendilerine bir fikri yok.
Tabii yeni yapılması güzel bir şey. Yeniden yapılması yani.
Peki sizce burası trafiğe kapanmalı mı, kapanmalı mı?
Kapanmalı tabii ki yani şu an görmüyor musunuz?
Yok, yapıldıktan sonra tamamlandığında.
Bayağı bir tamirat. Kapanacak mı?
Sizin düşünceniz neler? Kapanmalı.
Kapansın, yaya olsun, ne güzel olur. Trafiğe kapansın. Yaya olması daha güzel olur.
Yani trafiğe kapatılan bir yer olsaydı bence çok daha güzel olurdu ama bildiğim kadarıyla yine arabalar geçmeye devam edecek. En azından sadece insanların geçebileceği, arabaların olmayacağı bir yer olsaydı en azından bence kısmen esnafı da biraz destekleyen bir hareket olurdu.
Milli Kuvvetler Caddesi'nin yenilenmesiyle ilgili bir esnaf olarak düşünceleriniz neler?
Ya açıkçası e, çok da bizim istediğimiz bir şey değildi. Çünkü şu durum ne kadar uzun sürerse bizim için o kadar kayıp oluyor yani. İşlerimizde belli bir kayba yol açıyor. Ama umarım hani en kısa zamanda biter de e, düzgün güzel bir şey olur. E, herkes için hayırlısı olur yani.
Peki trafiğe kapalı olup olmaması konusunda düşündünüz mü? Kapanmalı mı, kapanmamalı mı?
E, yani belirli saatler arasında trafiğe kapalı olabilir. Ama burada esnafı da e, göz ardı etmemeleri lazım. E, o saatler e, esnaflarla konuşulup görüşülüp öyle karar verilmesi lazım diye düşünüyorum.
Yenilenince göreceğiz bakalım iyi mi olacak kötü mü olacak ama zamanlama çok yanlış bence.
Kapanmalı mı sizce trafiğe yoksa kapanmamalı mı?
Balıkesir'de biliyorsunuz genelde bir trafik sıkıntısı var. Ee, esnaf kapanmasını ister ama değerlendirilebilir.
Bilmiyorum canım, işte görüyorum. Milli Kuvvetler burası.
Ne düşünüyorsunuz peki yenilenmesi konusunda?
Yeni, e, yenilesinler biraz düşürmüşler bak.
İyi mi oldu, kötü mü oldu?
Yağmur yağdı mı su basıyordu şeyleri. Zemini çökertmişler aşağıya. Yağmur sellerde falan vatandaşlar mağdur olmaz.
Milli Kuvvetler Caddesi'nin yenilenmesi gayet güzel. Ama e, dediğim gibi daha önceden trafiğe kapatabilirler de bunu. Boşu boşuna şuraya masraf yapıp insanlara mağdur ettiler. Yani zengin zengin oldu, fakir daha fakir oldu.
Peki trafiğe kapanıp kapanması durumunu ne düşünüyorsunuz? Kapanmalı mı sizce?
Yani taksici olarak kapanması benim işime gelir ama tabii ki diğer esnafların da bir bilgisi olması lazım yani. Kapatırlarsa esnaf nasıl olur, kapatmazlarsa nasıl olur? Bir anket falan yapmaları lazım. Çünkü isteyen var, istemeyen var.
İnşallah eskisinden daha iyi olur.
Peki trafik konusunda ne düşünüyorsunuz? Sizce kapanmalı mı trafiğe ya da kapanmamalı mı?
Trafiğe kapanmasın bence yine ya. Yine bir şey olsun, trafik yoğun akışı olsun. Kapanırsa daha çok yoğunluk olur trafikte bence.
Eski halde gayet iyiydi ama merak ediyorum sonucu ben de.
Peki trafiğe kapanma ya da kapanmama durumu hakkında ne düşünüyorsun? Kapanmalı mı, kapanmamalı mı?
Bence kapanması normal. Kapansa da pek bir şey olmadı bence.
Yani böyle bir düğün zamanında ben özellikle bir çikolatacı olarak hiç memnun değilim bu durumdan. Yani bu pandemi sürecinde yapılsaydı herkes evindeyken daha rahat olur. Şimdi işin en cavcavlı zamanında bu yolu yapmak nereden çıktı bilmem. Zaten iki yıl pandemide kapandık. Tam iş yapacağız, herkes Almanya'dan gelmiş, tatilden gelmiş. Yolların haline bak.
Peki trafiğe kapalı olup kapanmaması durumu sizin için nasıl olmalı?
Valla bir an önce bitirsinler de ister trafiği açsınlar, isterse kapatsınlar. Yani ama bir an önce bitirsinler yani. Şuna bak bir kere. Mallar toz içinde kalıyor, müşteri gelen yok, çarşıda insan yok. İster kapatsınlar, ister açsınlar ama bir an önce bitirsinler.